Arkadaşlar kuşları uçurdum. Bakın gözle bile zor görüyorum ama görünebilecekler mi? Şunlar değiller. Daha üstteler. Görünmüyorlar ha. Gözümle bakıyorum, odaklamaya çalışıyorum. Görünmüyorlar. Valla kameradan ben göremiyorum açıkçası. Sonradan izlerken görünür mü görünmez mi bilmiyorum. Tam üstümdeler şu anda. Ama görünmüyorlar. Bir de altta var. Onlar değiller. Bunlar değiller. Bunlar alçaldılar. Birkaç indi Mardinlerin. Ama şurada var. Ulan. Neredesiniz be? Nokta oldular ya. Vallahi nokta oldular. Kaç tane var? 2, 4, 6 tane. Gözüm yaşardı yukarı bakmaktan. Şöyle biraz kamerayı alçaltayım şeyini, zoom'unu. Vallahi ben kör oldum. Göremedim. Acayip nokta olmuşlar. Biraz da şöyle aksın şu su. Şöyle. Tam istediğim nokta şurası. Neyse. Varlar mı biraz alçalma? Yok ya, bizi manyak ettiler ya. Sarhoş gibi oldum, bakmayacağım. Biraz alçalırsa gösteririm belki. İnenler var. Bunlar indiler. Bunlar uçtular. Of. Of, ne uçuş be. Gözümü kısarak çok zor görüyorum. Eğer biraz alçalırlarsa inmeden yakalarsam gösteririm. Evet arkadaşlar, kuşlarımız alçaldı biraz. Bazısı daha alçak, bazısı daha yüksek. Şimdi bakacağım onları, ben de merak ettim. Bunlar hangileriydi acaba? Bunlar hangileriydi acaba bu kadar yükselenler? Bak, sarı çakal biri. İkincisi de sarı çakal olabilir çünkü yerdekilerden yok. Şunları görebiliyor musunuz? Bunlar var ya, noktaydı nokta. 6 tane saydım, bakalım doğru mu saymışım. 5 veya 6. Şimdi yere bir pırıltılık sersem indiririm aslında.
Tavuklar çıkmasa. Şöyle şunu kapatayım bir. Heh. Şimdi bir bakalım. Evet, sarı, iki sarı çakal. Of, efsane uçmuşlar ya. Bak geldi. Diğerleri yine mi yükseliyorsunuz lan? Aha, dört tane de yukarı. Üç tane. Üç tane aşağıda, dört tane yukarıda var herhalde. Bakacağız şimdi. Heh, iki sarı çakallar indiler. Bakın. Abi, evet 7 taneymiş. 4 tane daha yukarıda var. Ama hala çekemiyorum çünkü tam üstümde uçuyorlar. <coughs> Bakın. Şuradalar. Görünüyorlar. Bunlar alçalmış hala. Bunlar noktaydı. Bakın bir tanesi şuradan geliyor. Üç tane tam tepemde. Dört tane oldu tepemde. Şu kuşlara bir pırıltı verip indireyim ya. Merak ettim. Hadi. Ne var burada? İki tane kırmızı Trakya var. Demek ki Trakyalardan da var. Çıktı. Şeyde, yüksekte. Bakalım bir yem atayım olmazsa. Gerçi burada yem de var. Şöyle. Biraz yem atsam şuraya. Gelirler mi acaba? Bizim kuşları şuraya indirsem. Gitmiş buradan yiyor. Git oradan yesene oğlum. Bu da kaçak gelmiş. Bu da kaçak gelmiş kendi. Güzelleşti ama. Muğla tarafında oturan varsa, gelip alabilecek olan varsa bunu veririz hediye. Hediye ederiz onu. Evet, sarı geldi. Aynen. Bunlar inmişlerdi zaten. Bizimkiler tepedeler. Üç tane tepede, indiremiyoruz onları. Hala. Heh, şöyle baş. Sem, geç içeri. Sem içeri geç. İçeri. Sem içeri. Sem içeri.
Heh. Tamam. Şöyle yere inseler pırıltı olarak görsünler bunu. Tamam, güzel, istediğim oldu. Sen de in lan. Mülakat. Heh. Tamam. Tamam. Diğer mülakatımız da orada. Evet. 4 tane. Bunlar da iniyor. Güzel pırıltılık oluyor bunlar inmesi. Heh, bir tanesi çakıldı. Hangisi? Gel bakayım. Evet, alçaldılar bu sefer. Güzel, sen de in. İnenleri bir kayıt altına alacağım. Heh, dördü grup oldu. Yine dağıldılar ulan. Tam tepemde uçuyorlar ya. Gelecekler şimdi. Birisi çakmaklı mülakat herhalde. Diğeri mavi mülakat. Abi ne uçtular ya. O çakmaklı mülakat bir de var ya 5-6 yaşında kuş. Bir de yatıktı. Ben onu 4-5 yıl boyunca uçurmadım. Aldığımda da zaten 1-2 yaşında vardı. Bir de ben onu uçurmadım. O kuş helal olsun. Bak evet, bir tanesi mavi mülakat oraya indi. Onlardan biriydi. Keşke yere inseydin de hangisi olduğunu anlasaydık. Neyse, yukarıda zaten kuş kalmadı. Hepsi aşağıda. Göreceğiz şimdi. Şu üçü hala uçuyorlar. Mülakatı da pırıltıyla falan indiremiyorsun. Gerçekten böyle nefesi açık mülakat olduğu zaman pırıltıyla mırıltıyla inmiyorlar. Oyun kuşu gibiler yani. Hani paçasız pırıltı vereyim indireyim mantığıyla bakıyordum ben önceden. Ben çünkü Mardinciyim. Yok abi, alakası yok yani. İstediğin kadar pırıltı ver. Hayvan inmek istediği zaman iniyor. İyice alçalmaya başladılar. Evet. Hop. İnerken de bir götledi. Hangisiydi o? Çakmaklıydı. <clears throat> Çakmaklı indi oraya, gördük. Çakmaklı'nın eşi oradaymış. Bir de bizim yavrulardan, tamam, ayağı bilezikli olan. Ayağı bileziklinin diğeri burada mı? Diğeri burada. Bir tane daha var yukarıda. O zaman o hangisi oluyor? O da şunun kardeşi oluyor. Şunun kardeşi. Çözdük kuşları, tamam. Ne uçtular be.
Yukarıdakilerden, uçanlardan biri bunun kardeşi. Biri ayağı bilezikli. Bunun kardeşi zaten indi bak. Evet, şu ayağı bileziksiz bunun kardeşi olan. Diğerleri de zıplayacak. Bir tanesi inecek ayağı bilezikli olan. Helal olsun. Mesela şu şeyin de kıçında yumurta herhalde. <coughs> Sarı çakal bursunun belini bükmüş. O halde o da hayvan gibi uçtu. İki sarı bursalar. <coughs> Dörtte mülakat. Trakyalardan bir şey göremedik. Katılamadılar onların arasına. Şurada mesela kırmızı çakal bursa var. O da katılmadı. Kuşlarda ne durumlar? Kumrularda. Ne oluyor lan? Açıl. <coughs> Ha gel. Gel, ne kadar şeysin ya. Evet, kumrularımız güzel. Şimdi geçen kaçıyordu. Onu yakalarken kanadı kuyruğu yerinde kaldı. İyi, kuşlar iyiler. Hafif keyifsizlik mi var oğlum? Ben böyle durmazdım. Burada yumurta yatıyor bir tanesi. Şöyle bir çekeyim onu. Ay. Bunlar bir takım herhalde. Orada bizim sarılar, kahverengiler var. Şu var. Şu erkek çıktı. Ben bunu dişi zannediyordum. Onu şunla veya şunla eşleyeceğim. Kuşlar bir şeyden ürktüler yine. <coughs> Bu da erkek çıkmış. Bu da erkek çıkmış. Ona benzeyen vardı bir tane. O nerede ya? Parçalı. Açık parçalı. Ha şu. Tabii. Bunun benim dişi ya. Bunun bir tanesi dişiydi benim. Benim dişiydi. Bir tanesi de yavruydu. Bu benim dişi olabilir. Evet. Sana bakayım kanadının üstüne. Evet. Evet. Sen erkek çıkmış. Bu erkek bunun yavrusu. Bununla şu erkeğin yavrusu. Bu erkek çıktı. O birini, şu sarı erkeğin birini bununla eşleyeceğim. Şu parçalı erkeği de şununla eşleyeceğim. Ötekisi sarı erkeği de kahverengiyle eşleyeceğim ki zaten bunlar eşler. Bak eş çağırıyor.
Bunlar eş tutmuşlar. Birkaç tane daha var. Bunlar eşler zaten. Yumurtadalar. Ama bunlara güzel bir alan yapacağım. Yaptığımda onu da gösteririm. Videoları takipte kalın. Göreceksiniz. Onlara çünkü şeyler. Burada istedikleri gibi ne güneş alabiliyorlar ne banyo verebiliyoruz. <clears throat> Şu alanı onlara düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. <coughs> Şuraya tavuklara bir kümes yapıyorum. Bu telin bu tarafına yapacağım. <coughs> Şu alan. Şu kuşları buradan çıkartıyorum. Şuradaki öndeki büyük tavukların kümesini alacağım. Tavukların kümesine aldığım kuşlardan çıkan boşta kalan kümesi de şuradan bir delik açıyorum. Şu yandan. Şu yandan bir delik açacağım. Kuşlar girip çıkabilsin diye. Kumruları buraya koyacağım. O delikten çıkan kumrular şurada bir salma yapacağım telden. Burada takılabilecekler. Şöyle istedikleri gibi bu salmada uçabilecekler, takılabilecekler. Öyle bir şey düşünüyorum. Biraz uğraştıracak beni bu kümesler. Ama yapacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.